Merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. Şükürler olsun bugünümüze diyoruz. Bugün günlerden cumartesi. Saatimiz de 3'e geliyor. Evet. Ben çocuklarla alışverişe gittim. Hemen dedim sizlere bir alışveriş videosu çekeyim. Sonra bunları yerleştireyim. Akşama da ailecek bir raklet yapalım dedik. Bir raklet sezonunu açalım dedik. Öyle hemen ben aldıklarımı göstereyim. Neler almışız sonra yerleştireceğim. Ortadan kaldıracağım yani. Şöyle hemen <clears throat> içeceklerimizi göstereyim. Şöyle bir tane portakal suyu aldık. Bu arada bugünkü market alışverişimizi Migros'tan yaptık. Şöyle Rivella. Böyle limonlu bir içecek. Migros'un kendi markasıymış. Şöyle. Sonra Ice Tea. Şekersiz bu arada. Şöyle limonlu. Sonra bir tane böyle Kuchenteig aldım. Lazım oluyor bazen. Sonra böyle Bütçe'nin yoğurtlarından aldım. Natur yoğurt. Sonra böyle sabah kahvaltısına, yani biz yarın böyle kahvaltı yapmasını seviyoruz ailecek yaptığımız için. Frischbach, bunu kendin pişiriyorsun. Tazecik oluyor. Bir tane bundan aldık. Sonra bir tane böyle kremalar indirimdeydi. Az yağlısından böyle krema aldım. Sonra gene böyle Frischbach, bunu da böyle tazecik pişirip şey yapıyorsun. Yapıyorsun. Böyle kayısılı kuak. Gene burada Kuchenteig. Bir tane mascarpone aldım. Çoktandır tiramisu da yapmadım. Tiramisu yaparım diye. Şöyle toz peynirlerinden aldık.
Ah, eğilip kalkması var ya. Şuraya sandalye koyardım. Onu da koymadım bugün. Şöyle tekrar bir tane daha yoğurdum var. Böyle iki tane daha tost peyniri. Böyle gene bir tane daha iced tea var. Bu şeyle, şeftali. Şöyle sabah kahvaltısında dediğim gibi içmek için portakal suyu. Bir tane daha var böyle. Sonra bu salça ama böyle flüssig, işte şey pizza falan yaparken ya da ne bileyim makarna sosu yaparken domates sosu. Öyle diyelim. Aynen. Ondan aldım. Dediğim gibi raklet yapacağız. Böyle raklet patateslerinden. Bunlar böyle küçük ince kabuklu oluyor. Bunu isteyen kabuğuyla tüketiyor. İsteyen soyup da yiyor. <clears throat> Şöyle iki paket. Sonra bir tane ketçap aldım. Bir tane mayonez. Sonra salatalık turşusu. Şöyle havuç. Sonra bu renkli biberlerden aldım. Bunlar da güzel oluyor. Şöyle acı biber aldım. Burada böyle 3 tane kabak. Şöyle dondurma almıştık. Kinder Bueno'nun. Güzelmiş. Yedik yani, içinde bir tane kaldı. Sonra burada iki tane böyle tost ekmeği. Migros'ta makarnalar indirimdeydi. Yarı fiyatı. Bir tane aldım, bir paket. Sonra bir tane iceberg salatası aldım. Bir bağ, yani 4 tane, 3 tane böyle taze yeşil soğan aldım. Şöyle yumurta aldım. Şöyle çeri domateslerden aldım. Şu kadarcık da domates. Yine burada biraz büyüklerinden çeri domates var. Şöyle 3 tane salatalık.
Bir tane muz. Şöyle iki tane avokadomuz var. Meyve olarak da elma, cennet hurması, sonra mevsimi mandalin. Alışverişimiz bu kadardı. Görüşürüz. Böyle raklet yaparken de biraz çekeceğim. Nasıl yapılıyor. Sonra görüşmek üzere. Evet, ben sofrayı hazırladım böyle. Neler var? Böyle raklet peynirimiz, sucuğumuz. Bunun üzerine ne isterseniz koyabilirsiniz. Ben de böyle mantar hazırladım. İçine kaşar koydum. Normal sade mantar da yapabilirsiniz. Burada böyle peynirleri eritip sonra patatesin üzerine döküyoruz. Onu da gösteririm. Oh, mis gibi kızarmış, erimiş. Evet, biz yemeğimizi yedik. Kapanış yapmak için tekrar karşınıza geldim ama bu ben var ya acayip böyle bir kızarmışım. Böyle boğazlarım da öyle. Bir şey alerjimi yaptı, anlamadım. Günün özetini yapacak olursak işte bir alışverişe gittik. Bugün Migros'a gittik alışverişe. Acayip kalabalıktı. Cumartesi günü olduğundan mı? Geldik işte. Bir alışveriş videosu çektim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Sonra akşam yemeği hazırlığı. Biz bu sene ilk defa yaptık işte. Daha açılışı yapıyoruz yani raklet. Bu da İsviçre'nin bir yemeği. Böyle peyniri bol olduğu için İsviçre'de. Güzel oluyor. Bilmiyorum, ailecek böyle sohbet, muhabbet sofrada. <clears throat> Böyle yavaş yavaş yenen peynir çünkü erimesi gerekiyor. Öyle bir yemek. Özel günlerde ne bileyim böyle ailenin hep toplandığı zamanlarda yapılabilecek bir şey bence. Bence güzel, ben seviyorum. Doyurucu bir yemek. Öyle işte sofrayı kaldırdım. Dedim bir kapanış yapayım arkadaşlara. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.